YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum sevgili dostlarım. Bugün 75 metrekare full yalıtımlı çok satan bir ev modeli inceleyeceğiz. Evin duvarındaki yalıtım yani taş yünü malzemeleri haricinde dış tarafındaki yalıtımı da çok iyi seviyede yapıldı. Şu anda evin yan tarafından bakıyoruz. 75 metrekare net kullanım alanı mevcut olan bu evde yüksek bir sandviç panel çatı yapıldı. Duvarlarında taş yünü haricinde dış mantolaması da en iyi seviyede yapıldı. Bu birbirine yaslanan gibi görünen çatı modeli gerçekten çok dekoratif ve stil duruyor. Eve şimdi arka tarafından da bakıyoruz. Bakın, yalıtımı yaptırdığınız zaman eviniz yekpare duruyor. Çok şık bir görüntü oluyor. Elektrikli cam panjurlarını görüyoruz. Evin yan tarafında ve ön tarafında siyah bir ton seçimi yapılmış. Çok asil bir görüntü vermiş eve. Birleşim noktalarına baktığınız zaman işçilik detaylarını daha güzel görebilirsiniz. Dış tarafındaki boya özel bir boya. Bu boyanın detayını da verebilirim isterseniz size açıklama bölümünde. Mantolamanın dış tarafına bu boyadan yaptığınız zaman hem görüntü hem de yalıtım açısından bir tık daha iyi sonuç alıyorsunuz. Evde güvenlik özelliklerinin dışında kullanıcının kendisinin de yaptırdığı özellikler mevcut. Gayet güzel bir renk seçimi olmuş. Evin etrafına bakmaya devam ediyoruz. Arka taraftan yine görüntü çok şık bir şekilde birleşim yerlerinden devam ediyor. Siyah sevilen bir renkmiş. Yakından bakalım mantolamaya. Bakın, mantolama bir masraf değildir değerli dostlarım. Bunu daha önce de söylemiştim. Ev yaptırırken mutlaka mantolamayı evinize yaptırın. Dış tarafında bu söylediğim pütürlük veren bir boya çeşidi kullanılmış. Bakın eve şöyle geniş taraftan da bakalım. Gerçekten siyah renk tamamını yaptırdığınız zaman tek parça böyle çok asil duruyor, çok şık duruyor. Biliyorsunuz bir model daha incelemiştik. Bu şekilde kanaldan bakabilirsiniz. Siyah tam renk yaptırdığınız zaman çok şık duruyor. Tabii bunun yanında PVC'leri, işte karolajları, sineklikleri tamamını da aynı şekilde yaptırınca tam bir bütünlük sağlanıyor. Yüksek PVC tercihi yapılmış. Diğer tarafına da baktığımızda evin yine yüksek PVC, geniş PVC tercihi yapılmıştı. Havalandırma ve aydınlatma olarak çok daha ferah sonuçlar alıyorsunuz. Değerli dostlarım, şu anda bu güzel evimize ön cephesinden bakıyoruz. Siyah renk gerekli güzel tonlamayı yaptığınız zaman köşe ve çerçeve birleşimlerinde bir tık daha koyu, belirgin renkler kullandığınız zaman yekpare siyah yapıldığı zaman bu evler gerçekten çok asil görünüyorlar. Çok da şık oluyor. Evin duvar tarafında Bir boya çeşidinden bahsetmiştim. Aynı zamanda evin üst tarafındaki çatısından da bahsetmesi için ben Ali Bey'e söz hakkı veriyorum. Ali Bey evimizin sahibi ve kendisi bunu anlatmak istiyor.
Evet.
Dış boyasını ve evin hafif çelik gövdesini söylemek istiyor. Ali Bey, ne söylemek istersiniz?
Evimiz hafif çelik.
Evet.
Özellikle bunu tercih etmek istedik.
Evet.
Diğer yapılara göre biraz daha farklı. Daha kolay imalat süreci var. Haricinde daha dayanımı yüksek. Uzun ömürlü bir ürün. Dışarıda yalıtım ve görsel amaçlı söve kullandık. Sövelerin yaklaşık kalınlığı 4 santim.
4 santimlik söve.
4 santimlik söve var. Hemen zeminde bordeksle kapandı ev.
Evet.
Asıl amacımız burada görselliği beslemekten ziyade bu boyanın üzerinde ve içinde özellikle tekstür dedikleri, elastomerik yapı dedikleri kauçuk içerikli bir boya mevcut. Bu boya hem uzun ömürlü hem soğuğa, ısıya ya da coğrafi koşullardaki her noktaya biraz daha dayanımı yüksek. Prefabrik bir bina olduğu için bir şekilde esneyecek. Yapı farklı yerlere zaman içerisinde eğim gösterecek. Bu boya bu ufak yaklaşık 2-3 milimlik yapıya kadar, çatlaklara kadar tolerans gösterebilen bir boya. Siyah tercih etmemizin nedeni siyahı çok seviyoruz.
Evet, çok da asil bir görüntü olmuş.
Evet, hakim bir renk.
Evin tamamında bu renk kullanılmış.
Hem doğada kaybolan bir renk.
PVC'lerine kadar aynı şekilde yapılmış hatta.
Doğada kaybolan bir renk. Tercihi özellikle bu yönde yaptık. Biraz ilk üretim aşamasında siyah biraz boğmaz mı gibi fikirler çıksa da biraz ısrarcı olduk. Israrımız sonrasında galip geldik. Siyah, biraz da eşimle bu konuda uyum sağlayamamıştık ama
Lider Prefabrik tarafından mı söylendi siyah biraz boğmaz mı diye?
siyah biraz boğmaz mı acaba diye düşündüler. Fakat bizim siyah benim çok tercih ettiğim bir renk. Her konuda siyahı çok seviyorum. Her yerde siyah kullandık. Hatta çanak antenimiz bile siyah.
<laughs> Evet, dikkatimi çekti gezerken.
O derece siyaha dikkat ediyoruz. Evi ısıtmak o kadar kolay ki biz biraz tereddüt ettik. Ancak üretici firmamız bu konuda bu evi çok kolay ısıtır veya çok kolay soğutabilirsiniz diye bizi ikaz etti. Bunun bir pazarlama amaçlı söylenen cümle olduğunu düşündüm. Fakat şu an içeride basit bir mobil klima var.
Küçük, evet.
Küçük mobil bir klimamız var. İnanılmaz derecede ısıtıyor. Klimaya, normal bir klimaya ihtiyaç duymuyoruz. Bir sobaya ihtiyaç duymuyoruz. Her şekilde bizi ısıtıyor.
Yazın soğuturken de aynı o zaman.
Yazın da çok keyifli. Çok hızlı soğutuyor.
Şimdi bu güzel evimizin içine doğru geçiyoruz değerli dostlarım. Bu ev çok satan bir ev büyüklüğü, yani 75 metrekare çok talep gören bir büyüklük sizden de. 2+1 olması da yine bir talep unsuru. Evin iç tarafına doğru geçmeden şu açı gözüme güzel göründü. Tekrar göstermek istedim. Evin alt tarafı 75 santim yerden yüksek yapıldı. Doğaya zarar vermeden profil ayak üzerinden yapıldı. Burası da zemin ıslahı anlamında bir düzleme şeklinde üretildi. A'dan Z'ye zeminden anahtar teslimine Lider Prefabrik tarafından yapılmış bir ev incelemesiyle devam ediyoruz. Evin tüm pencerelerinde otomatik panjur da mevcut. Yine sineklikleri yapılmış şekilde teslim ediliyor. Karolajlar da evin bütünüyle aynı şekilde yapılıyor. Tüm pencereler geniş ve yüksek model tercih edildi. Bu güzel evimizin iç tarafı da gerçekten dışı kadar uyumlu ve güzel kontrast renklerle devam ediyor. Evin içerisine girdiğiniz zaman 48 metrekarelik bir salon ve mutfak alanını görüyorsunuz. Çok tatlı bir antrasit tonu ve tavanın yüksekliğiyle birlikte çok şık bir ortam yakalanmış durumda. Evin salon ve mutfak alanı aynı ortamda. Bu size daha dar bir alanda daha ferah bir oturma alanı sağlayacaktır. Ada tezgahımızla gayet güzel bir kullanım alanı elde edilmiş. Evin üç tarafından ışık girecek şekilde tasarlandığı için daha ferah bir ortam sağlanmış durumda. Bu arada normal hayatlar burada yaşanmaya başladı. Yani burası Zehra Hanım'ın da ailesiyle, Ali Bey'le gerçekten güzel bir hayat yaşamayı planladığı bir alan değerli dostlarım. Prefabrike evler sadece hani vakit geçirmelik, hafta sonu takılmalık evler değildir.
Hayır. Güneş, güneş.
Burada hayatlar yaşanıyor. Aileler aynı hayatını burada da devam ettiriyor değerli dostlarım. İçerideki mobilyaların, mefruşatın ve dolapların da yine bu kontrast renklerle, yani opak beyaz ve antrasitin tonlarıyla uyumunu söylemek söz konusu. Yaklaşık 5,5 metrelik bir tavan yüksekliği var burada.
Çevirsin.
Yüksek çatı modeli kullanıldı. Normalde çoğu evde çatıyı şu şekilde görüyorduk. Tavan arası boşluk kalıyordu. Ancak burada evin iç tavanı, evin çatısıyla birlikte tek bir parça olarak yukarıya kadar götürüldüğü için ekstradan size ferahlık sağlamış durumda. Evin mutfak tarafına doğru geçiyoruz. Mutfakta country hava planlaması yapıldı. Yani o tarz yakalanmaya çalışıldı. Seçilen fayanslar, çekilen yine burada yapılan ankastrenin rengi, içeride kullanılan tüm detaylara kadar bu önceliklendirildi. Ada tezgah şeklinde burada şık bir mutfağa ekleme yapılmış. Bu aynı zamanda normal tezgah alanınızın dışında yemek masası olarak da kullanılıyor. Çok da kullanışlı, faydalı bir detay olmuş.
Mutfak tarafının hemen arkasında geniş yüksek bir PVC, ön tarafındaysa yine lavabonun üst tarafında benim de size çok tavsiye ettiğim ekstra bir havalandırma ve aydınlatma penceresi bulunuyor. Bu pencere hem bulaşığınızı yıkarken hem de yemeğinizi yaparken ekstradan size hem ferahlık hem de havalandırma olanağı sağlıyor. Kulplarından dolabın rengine kadar çok şık bir uyumdan bahsediyoruz. Dış tarafı bu mutfak dolaplarının vakum kapak deniyor. Country kaplama diyenler de var. Bakın bu size daha pürüzsüz, daha güzel bir kaplama hissi verir. Daha yumuşak bir dokunuş verir. Leke tutmaz, kolay temizlenir. Gayet de güzel bir uyum sağlar. Geniş ve derin çekmecelerle kullanım alanınızı yine stoplu çekmeceyle daha kolay hale getirebilirsiniz. Bunların tamamı bu odada gördüğünüz her şey, büyüklük, kullanılan malzemeler, renkler, odaların biçimi tamamı Lider Prefabrik'le görüşüp kişiselleştirilebilir, değiştirilebilir, ihtiyacınıza göre büyütülüp küçültülebilir. Renkler ve kullanılan malzemelerin tamamı bataryanın renginden ne bileyim gördüğünüz her şey değiştirilip planlanıp tekrar ihtiyacınıza göre yeniden tasarımla yapılabilir değerli dostlarım. Ev sahibimiz Zehra Hanım'layız. Zehra Hanım gayet evini zevkli ve güzel yaptırmış. Kendisi de tasarlamış, planlamış. Lider Prefabrik'le oturmuşlar. Tek tek çizmişler. İstediği renkleri, desenleri kendisi yapmış. Hem tezgahı hem de dolapta böyle bize söyleyeceğiniz özel bir şeyler var mı bataryanız, tezgahınız hakkında?
Evet, tezgahla ilgili çok gittik geldik. O yüzden biraz uzadı bu konu ama hem istediğimiz görüntü hem de tamamen evimize uyum sağlayacak bir görüntü olarak porselen tezgah, traverten görüntülü seçtik. Tamamen country mutfak tarzını aslında istedik. Bunu uyarlamaya çalıştık. Aynı zamanda ada mutfağı kadınların en çok istediği şey tabii ki bol çekmece, bol mutfakta dolap olduğu için ben de böyle bu tarafını hem yemek masası olarak kullanmak için hem de doğru bir dizayn, doğru bir görüntü için bütün ayrıntıları göz önünde bulundurarak vintage bir hava yakalamak istedik.
Yani mutfak dolaplarınız haricinde ada tezgahı da ilaveten dolap yaparak alan kazanmış oldunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yine sandalyelerin rengi de aynı şekilde uyumlu devam etmiş.
Evet. Gerçekten hepsi için çok fazla emek harcadık ve hepsini kendimiz yapıyor olmamızın, yani Fatih Bey'in bize sunduğu, Lider Prefabrik'in bize sunduğu bir olanakla iç mekan tasarımında kendimizin tasarlanması ile çok güzel bir görüntü ortaya çıktı. Fayans aralarını, tezgah arasını eşim tek tek döşedi.
Gerçekten çok şık.
Ve özel seçtik bunu da. Tamamen dediğim gibi vintage yapıya uygun.
Daha samimi bir ortam oluşturmak istedik.
Evinizle gerçekten uyumlu olmuş burası da.
Teşekkürler.
Ankastre de siyah çok şık olmuş.
Evet.
Bütün malzemeler yine aynı havayı yakalamak için yapılmış.
Kesinlikle. Burası kahve alanımız. Çünkü keyif alanımız olmalıydı.
Kahve dolabı yine birleşik.
Çok emek sarf ettik ve bunu kutlamak adına bir kahve köşesi tabii ki yaptık.
<laughs> Evet, kesinlikle çok şık olmuş. Salon ve mutfağın ortasında burada 3-4 metrekarelik bir hol var. Simetrik iki tane oda mevcut. Ortada da evin ana banyo tuvaleti görünüyor. Yine burada da hem zemin renkleri, zemin geçişleri açısından bir eşik yükselti bulunmuyor. İç tarafında yine Amerikan panel sade şık güzel bir beyaz kapı kullanılmış. Buradaki renk düzenleri de yine evin ana gövdesiyle aynı şekilde devam ediyor. Çatıdaki opak beyaz rengi de burada devam ediyor. Aydınlatma led lambayla sağlanmış. Yine burada otomatik panjur mevcut. Yüksek bir PVC modeli, birçok evde bulunmayan kadar yüksek bir PVC modeli. Evin çatısı eğimli ve basık gibi düşünmeyin. Normal çatı seviyesi buradayken buradaki yükseklik ilave yüksekliktir. Çok daha fazla bir size ferahlık verecektir. Yine devam ettiğiniz zaman simetrik ikinci odaya bakıyoruz. Burada da yine aynı şekilde eşik yüksekliği yok. Bunu neden belirtiyorum? Artık robotlar kullanılıyor evimizde. Salondan, mutfaktan, banyodan devam edip buraları temizleyebilmesi için eşik olmaması tercih ediliyor. Değerli dostlarım, diğer odaya da bakıyoruz. Burada da yine aynı şekilde ferahlık ve yükseklik mevcut. Büyük bir yatağın sığabileceği, bir çocuğun rahatlıkla <laughs> oynayabileceği kadar bir alan mevcut. Yine elektrikli burada otomatik panjurlarını da görüyorsunuz. Gayet güzel. Bunlar hem görüntü hem güvenlik hem de kullanım açısından çok daha güzel seçeneklerdir. Sürgülü PVC kullanmanız size hem alan hem de açılıp kapatırken hani burada önünde eşya olması durumunda daha kolay kullanım avantajı sağlar. Evin ana banyo tuvalet bölümüne baktığınız zaman zeminde farklı bir seramik var. Dolaplar yine siyah renkte çerçevesiz bir ayna modeli kullanılmış. Kayından alt tezgahlıklar yapılmış. Karalajlı siyah renkli geniş bir duşakabin tercihi yapılmış. Ediyor. Zemindeki seramik biraz daha kalın ve farklı bir renkte tercih edilmiş. Buradaki dolaplar yine evin rengiyle uyumlu. Alt zeminlikleri de sağlam kayın tezgahtan yapılmış. Moda bir lavabo ve alt tarafındaki yine uyumlu mobilyasıyla devam etmiş. Burada yine şık bir tezgah daha görüyorsunuz. Alttaki bağlantıları falan da gayet güzel görünüyor. Musluk batarya rengiyle de aynı renkler tüm detaylarda devam ediyor. Aynasız yuvarlak bir çerçevesiz ayna tercih edilmiş.
Emeklerimiz derken gerçekten boş konuşmuyoruz. Orta sehpa, lambader ve saatim de Eşimin tamamen zevki ve yapımı, el yapımı.
Böyle hobileriniz var. Gayet güzel bir ortamda yakalamışsınız gerçekten.
Kesinlikle.
Çok da şık görünüyorlar.
Teşekkür ederiz.
Ev sahibimiz Ali Bey ve Zehra Hanım'layız. Kendilerine soruyoruz. Bu eve neden taşındınız? Alırken neye dikkat ettiniz? Sizin gibi almadan önce bu videoyu izleyecek değerli dostlarıma vereceğiniz tavsiyeler ne olurdu?
Bizim burada olmamızın sebebi aslında pandemide büyütmek zorunda olduğumuz evlatlarımız için bir kaçamak gibi olsun istedik. İzmir'de buna benzer birçok yer var. Ancak babamız sağ olsun bize muazzam bir adım attırdı. Bizi cesaretlendirdi açıkçası. Burada bizim çocukların mesela toprakta geçirdiği zaman çok fazla oluyor.
Doğayla iç içe olması gerçekten hayal ettiğimiz bir şeydi çocuklarımız için.
Yani saatlerce toprakta oynayıp bizim başımızı ağrıtmıyor çocuklar. Gerçekten böyle bir durum oluştu. İstediğiniz oyuncağı alın. Her türlü sesi, ışığı, rengi olan oyuncakları alın ancak bir süre sonra ondan bıkıyorlar.
Göksel'in gel.
Bizim de asıl amacımız çocukların doğanın ne olduğunu, tabiatın ne olduğunu bilmelerini istemesi.
Çok güzel.
Bir de kendimize ekstra mesai yazdık burada. Uğraşmayı seven bir çiftiz. Keyif alıyoruz. Burada hiçbir ağacın en ufak bir dalına zarar vermemek üzere yola çıktık.
Evet.
Kırılan bir dalı hemen onarmaya çalışıyoruz. İzmir'e çok yakın. Burada yaşamak keyifli. Ancak tamamen burada yaşamıyoruz. Haftanın belirli zamanlarında buraya geliyoruz. Stresimizi atıyoruz. Zamanımızı çocuklarımızla geçiriyoruz. Binanın bizim için burada sadece ekstra bir yuva olması. Yola çıkarken çok fazla araştırma yaptık. Yaklaşık 5-6 ay kadar bir araştırma yaptık. Bu araştırma neticesinde bir firma bizim aklımızı çelebildi, bizi ikna edebildi. Benim biraz merakım dolayısıyla inşaata yatkın bir yapım var. Uzlaştığımız firma hem ekonomik anlamda bize çok destek oldu hem de tarif ettiğimiz ne varsa uymaya çalıştı. Aklımızdan geçen her şeyi yaptırabildik. Cebimizin yettiğince, aklımızın yettiğince kendi keyfimize göre bir ev tasarladık. Isıtması, soğutması çok kolay. Burada olmak bizim için çok önemli. Buraya gelmek için can atıyoruz açıkçası. Ancak eğitim, iş ya da benzer şeyler sebebiyle hala İzmir merkezde yaşamaya devam ediyoruz. Hafta sonlarımızı burada geçiriyoruz. Senin eklemek istediğin bir şey olur mu?
Ya aslında bir teşekkürümüz var. Lider Prefabrik'e bir teşekkürümüz var. Çünkü hayalimizdeki evi bize gerçekten hiç beklemediğimiz kadar güzel bir şekilde teslim etti. Ve ondan sonrası bize kaldı. Tamamen kendi zevkimiz, hayallerimiz dahilinde bu eve gerçekten kavuşmuş olduk. Tabii ki babam sağ olsun diyorum. Çünkü babam olmasa bunları yapamazdık. Böyle güzel bir ortamda, doğada Bir ev hayalimizi bize sunmuş oldu. Bu arada ben küçükken çok çizerdim. Hatta evlendiğimiz, biz 7 yıllık evliyiz. Evlendiğimiz ilk gün tost makinemizin üstüne bir ev çizmiştik, yanında bir ağaç ve şu an gerçekten tam da o hayalin içindeyiz. O evin tam içindeyiz.
O evde yaşıyoruz, evet.
İki tane evladımızla sağlıkla, sıhhatle bu yaptığımız yuvayı daha da sıcaklaştırmak istiyoruz. Bunun için de tekrar Lider Prefabrik'e teşekkür ediyoruz.
Peki sizin gibi almak isteyen izleyicilere en önemli tavsiyeniz nedir? Şunu kesinlikle atlamayın dediğiniz şey nedir?
Yalıtım çok önemli. Burada taş yünü bir yalıtım kullanıldı. Bütün duvarlarda ve çatıda. Kalınlık 8 santim bir taş yünü. Biz çatıda ilave olarak firmayla şöyle görüştük. Dedik ki biz artı olarak çatıda sandviç panel istiyoruz dedik. Onlarla birlikte uzlaştıktan sonra daha iyi bir yalıtım olacağına emindik. Sandviç panel zaten 4 santimlik bir endüstriyel ürün. Onun yanında bir de taş yünü ilave edilince gerçekten bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Prefabrik, yani daha doğrusu hafif çelik diye söylemek daha doğru olacak. Şimdi genel anlamda prefabrik diye geçiyor ama şu an içinde bulunduğumuz bina hafif çelik bir bina. Prefabrik binadan biraz daha üstün bir yapısı var. Çok daha dayanımı yüksek. Yapıyı oluşturan profiller yaklaşık 10 santim kalınlıkta. Bunun arasını taş yünüyle doldurduk. Dış cepheye bordex, iç cepheye alçıpan yaptık. Daha sonra dış cephede yine kaplamamız hem izolasyon hem de görsel besleyicili olan bir ürün oldu. Boyayla birlikte çok uzun ömürlü bize bir yapı sağladılar. Burada dikkat edilmesi gerekenlerden bir tanesi özellikle rustik perde yaptıracaksanız bu konu biraz sıkıntılı. Eliniz biraz işe yatkın olması lazım. Eğer evinizde bir de bizimkiler gibi böyle hareketli çocuklarınız varsa perdeleriniz aynı gün içerisinde <laughs> yere düşebilir.
Aşağı inebilir. <laughs>
Sadece bu konuda perdeciniz, yani bunun prefabrikle alakası yok bu arada, artı olarak söylüyorum. Perdecinize dikkat edin, o konuda ikaz edin.
Tabii güvenilir bir
Güvenilir bir yer olması lazım. Doğru adımla bu perde yapılması, atılması lazım. Bizim buradaki dezavantajımız şuydu. Tavan yüksekliği dolayısıyla rustik perde yapmak zorundaydık. Yani bir korniş sistemi yok burada. Direkt doğrama üzerine yapılmış bir sistem var. Ama şu an için güzel kullanıyoruz. Biz tedbirlerimizi kendimiz aldık. Biraz meraklıyız. O yüzden tedbirimizi kendimiz aldık. Mutlaka ısı camlı bir doğrama olması lazım. Burada çalıştıkları firma da bizi çok memnun etti. Hem panjurlar hem doğrama oldukça güzel. Evin yerden yüksek olması, altının bodrum olarak kullanılmasını bize avantaj olarak sundu. Bodrum olarak kullanıyoruz. Bu şu fikri oluşturmasın, sanki zemin daha soğuk olur gibi. Bütün etekler kapalı olduğu için sadece bir noktadan kapı açtıkları için yani mantık olarak evin etekleri de, yani bodrum olarak yapılan yerinde izolasyonlu olduğunu söyleyebilirim.
Burada ekstra bize bir adım, yani böyle bir şey de yaptırabilirsiniz.
Sizin ekleyeceğiniz başka bir şey var mı Zehra Hanım?
Güvenilir bir firma, güvenilir çalışanlar. Sonrası zaten çok kolay. Belirlediğiniz lokalde mutlu yaşamlar.
Ben nezaketiniz için çok teşekkür ediyorum. Çok tatlı
Biz teşekkür
Rica ederiz.
bir çift olmuşsunuz.
ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Çocuklarınızla birlikte gerçekten geniş bir aile olmaya adaysınız burada.
Teşekkür ederiz.
Ailenizle birlikte sağlıklı, uzun ömürlerinizin olmasını ben içtenlikle diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tüm
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
izleyicilerimize de bu kadar güzel bir evin, hayallerindeki evlerinin en kısa zamanda onları bulmasını buradan sizinle birlikte diliyorum. Esenlikle kalmanızı diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkür.